İtalya Ancona'dan herkese selamlar. Evet, biraz düşük sesle konuşuyorum çünkü Deniz uyuyor şu anda arka tarafta. Biz geldik Ancona'ya ve biletlerimizi aldık. Şimdi onları anlatacağım ama öncesinde bu videoyla ilk defa bizi görenler, bu videoyla izlemeye başlayanlar için hemen kısaca bahsedeyim. Dün sabah dokuz buçukta, otuz Nisan iki bin yirmi üç dokuz yirmide Almanya'dan yola çıktık. İsviçre'den geçtik, İtalya'ya geçtik. İtalya'da Rimini sahil kasabasına kadar geldik. İnternetten e, otelimizi tutmuştuk. O otelde kaldık dün gece. Sabah kalktık, oradan kahvaltımızı ettik. Geldik buraya Ancona'ya. Şimdi burada Ancona'dan gemiye bineceğiz. Gideceğiz Yunanistan'a. Oradan da Türkiye'ye nasip olursa. Böyle yoldayız. Dün sabah bir yolda video yapmıştım. Almanya'dan İsviçre'ye geçerken. Bir de akşam geldiğimiz zaman otelde yapmıştım videoyu. Şimdi bu üçüncü videomuz bu yolculukta ama uzun yol videosu kameralar kayıtta her zaman. Uzun yol videosunu daha sonra yapacağız. Vlog şeklinde ailecek yoldayız. Deniz uyuyor. Belki video bitene kadar uyanır. Ama şu, buraya gelirken Rimini'den buraya kadar uyudu, uyuyarak geldi. Şimdi onu uyandırmadan burada biletimizi de gittim ben aldım geldim. Bununla ilgili de hem yolculukla ilgili kısa bir bilgi hem de biletlerle ilgili bir bilgi vermek istedim burada. Yine otelde olduğu gibi biletleri de online olarak aldık. Ee, ve buraya geldik. Çıktısını falan almadım. Maile gelmişti. Oradan içeri girince e, orada da yazıyor zaten. E, biraz önce orada da bir video çekmiştim. Onu da uzun yol videosuna eklerim. Şöyle göstereyim de orayı. Evet, burası terminal. Ancona Ferries Terminal yazıyor. Orada içeride biletleri aldık. Burada da giriş var. Orada da giriş var. Ben oradan girdim, oradan çıktım. Ama buradan girip buradan çıkarak videosunu çektim sonra. Ee, Anek Lines'tan aldık biletleri. Online olarak Anek Lines'tan aldım. Onun da videosu var kanalda. Onu video haline getirmiştim, paylaşmıştım. beş yüz kırk iki kaç ödedik? beş yüz kırk iki yetmiş ödemiştik ona. Evet, biletlere beş yüz kırk iki nokta yetmiş ödedik. Ee, biletler yani o satın alırken öyle ödedik. Şimdi geldik, burada check-in yapmak gerekiyor. Buraya gelmeden gemiye binemiyoruz zaten. O kesin. Biraz sonra da oraya gideceğiz. Ee, orada e, gemiye bineceğimiz yere, limana gittiğimiz zaman orada biletlerini aldın mı diye soracaklar orada kapıda da. Daha önce geldik, biliyoruz o şekilde. Böyle e, iki, üç, dört tane bilet var şu anda elimde. Bir tane de bu var. Bunu verdi. Ben şimdi bu ön taraflarını göstermeyeceğim kameraya. Ne olur ne olmaz, hırlısı var, hırsızı var. Burada bir sürü numaralar var, barkodlar var. O yüzden göstermeyeceğim, sadece okuyacağım. Ancona igoumenitsa yazıyor. İşte Superfast yazıyor. Kaç para olduğu yazıyor. Araba. Araba için yüz on bir nokta yirmi ödemişiz. Aile indirimi var bunun içinde. yüzde yirmi mi ne? yüzde on sekiz, yüzde yirmi civarında bir aile indirimi var. Arabaya yüz on bir nokta yirmi ödemişiz.
Sonra Deniz Ege Asir'in bileti var. Çocuk bileti seksen yedi elli. Kabin, üç kişilik kabin aldık. Çocuk üç kişilik kabin alınca daha uyguna geliyor. iki kişilik kabin alıp çocuğu güvertede tutmaya göre daha ucuza geliyor. Çünkü aile indirimi veriyor yüzde yirmi. O yüzden üç kişilik oda aldık. seksen yedi buçuk Deniz Ege Asir'in bileti yazıyor burada. Ve sonrasında benim e, biletim var. yüz yetmiş iki euro yetişkin bileti ve bir tane daha yetişkin bileti Magdalena Asir. Çok sesli konuşuyorum.
Hayır.
O yüzden gülüyor.
Gülüyor.
Rüya mı görüyor şu an?
Hı hı.
Rüya görüyor Deniz. Evet. Magdalena Asir yine yüz yetmiş iki euro. Ha, burada yazıyor yüzde yirmi indirim. Bak burada yazmışlar, gördün mü?
Ha, herkese yüzde yirmi indirim.
Yok, aile olunca.
Yani aile olunca herkese, sadece çocuğa değil.
üç kişilik kabin en, en az üç kişilik kabin veya dört kişilik kabin olduğu zaman aile indirimi veriyor.
Hı hı. Hı
Arabaya da indirim veriyor o zaman.
hı.
Bak burada arabada yüzde yirmi indirimi aldı, görüyor musun?
Hı.
yüz on bir nokta yirmi olması o yüzden arabanın normalde daha pahalı.
Aa. Hı hı.
O şekilde yüz yetmiş iki, yüz yetmiş iki, seksen yedi buçuk ve yüz on bir nokta yirmi biletlerimizi bastırdık.
Hı hı.
Şimdi bunlarla gideceğiz e, gemiye. Burada değil gemi, biraz daha ileride. Daha önceki tecrübemden biliyorum. Şurada gösteriyor. Bak karavanın gittiği yer.
Hı hı. Öyle dönüyor.
Oradan gideceğiz böyle arka taraftan.
Tamam.
Döner kavşaktan tekrar buradan böyle oraya gideceğiz. Şurada gemiye bineceğiz.
Ha, çıkıyoruz bir de.
Tabi buradan çıkacağız. Şu evlerin, bak karşıdaki evlerin şöyle göstereyim. Bak şimdi şuradan, şuradan şöyle bu binanın arkasına gideceğiz.
Arkasında mı? Nerede? Hı hı.
Arka tarafta döner kavşak var.
Evet.
Oradan dönüp sonra bu evlerin önünden buradan böyle sol tarafta şu taraftan devam edeceğiz daha.
Hı hı. Hı hı.
Liman öbür tarafta, gemiler orada.
Hmm. Arkasında mı?
Dağın arkasında değil, şurada bak.
Aa, o tarafta. Tamam.
Şu tarafta, şu direklerin olduğu yerde.
Ha. Tamam.
Orada gemiler. Oraya bineceğiz.
Hı hı.
Ee, Igoumenitsa'ya gidiyoruz. Yunanistan Igoumenitsa'ya. Şuraya nereye yazdı? Şurada. Şurada da yazdı on altı numara. Geminin olduğu e, iskele artık.
Otopark.
Geminin otoparkı.
<laughs> Gemi park.
Yani on altı numaraya gideceğiz. Orada bizim gemi bekliyor olacak. Tabii ki burada bak bir sürü yazıyor.
Hmm.
Ne ya? Blue Star var, Superfast var, Hellenic var, Attica var. Bunların hepsi bir. Anek'te bir. Ben bileti Anek'in sayfasından aldığım halde gittim Superfast'tan biletlerimi bastırdım.
Aa. Hmm.
Bu biletleri Superfast'tan bastırdım. Ama tabii online olarak aldığım zaman o bana bir mail göndermişti satın aldığıma dair. Onu gösterdim. Herkes bastırmış da getirmiş. Kağıt olarak basmışlar. Ben basmadım. Gerek yok.
Hı hı.
Duymadım gerek.
Tabii.
Geldim. Direkt telefondan onu açtım. Koydum önüne. Ve orada da yazıyor pasaportlar gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle bizim üç tane pasaportumuz. Çocuk pasaportu da dahil bu şekilde verdim. Zaten bileti alırken de bunların bilgilerini oraya yazmıştım.
Hı hı.
Şimdi hemen sadece kontrol etti biletle benim alırken yazdıklarımla bu doğru mu diye. Bir de orada bir makineye okuttu bunları.
Hı hı.
Ee, ve arabanın ruhsatı gerekiyor. Arabanın ruhsatı da buradaydı. Bunu da verdim. Bunlarla birlikte şimdi biletleri aldık. Ama oda numarası belli değil. Odamızın anahtarını burada almadık. Odanın anahtarını şimdi gideceğiz, resepsiyondan alacağız.
Hmm.
Orada resepsiyona hemen gemiye bindikten sonra, ha, evet.
Otele gibi.
Gemiye bindikten sonra eşyalarımızı alacağız, yukarıya çıkacağız. Resepsiyona gideceğiz direkt.
Hı hı.
Ve resepsiyonda odamızın anahtarını alacağız. Bir kağıt parçası o da böyle.
Evet. Hı hı.
Üzerinde elektronik bir bant var.
İşte otellerde oluyor bazen.
Ha, o şekilde.
Hı hı.
Onunla odamıza çıkacağız sonra.
Hı hı.
Ve o onu ayrı uzun yol videosuna ekleriz zaten. Bir de akşama, yine akşama da orada bir video yaparız. Geminin içinde bir video yaparız. Ve yarın sabah e, Igoumenitsa'da tekrar bir video yaparız. Ve akşamında da Türkiye'de, İpsala'da, artık oralarda bir yerde
Hı hı. Bakarız nasıl geçiyor.
bir video daha yaparız. Ama tabii ki uzun yol videosu Almanya, İsviçre, İtalya, gemi, Yunanistan, Türkiye tamamı tek bir video halinde paylaşacağız sonra. Bütün yolu yüzde doksan oranında çektik, kaydettik.
Hı hı.
Her yer şu anda bu kameralar kaydediyor. Her yer kamera, navigasyon ekran kaydı falan her şey kaydediliyor. Yani gemiyle ilgili, gemiyle Türkiye'ye gitmeyle ilgili kimsenin aklında bir soru işareti kalmayacak şekilde videolarımızı da çekiyoruz. Aynı zamanda Deniz'i memnun etmek için elimizden geleni de yapıyoruz. Bu yolculukta öncelik Deniz.
Evet.
<laughs> Evet, burada çok motorcular var. Önce uzun yol videosuna girmişti ama burada yine göstereyim, bayağı bir motorcu var. Bu şekilde ve şuradaki araba onların öncüsü herhalde.
Hı hı.
Ne yazıyor? Motorradreisen yazıyor.
Hı hı.
Tamam. Neymiş? Frankfurt, Frankfurter Straße. Sankt Wender, Wendel. Sankt Wendel'den gelmişler.
Almanya'dan. Hı hı. Da var yani hem de Alman bir sürü hem de Fransa.
Çok, çoğu Alman plakalı, Fransa plakalılar da var. Evet.
Hı hı.
Ama çok fazla motor var.
Evet.
yetmiş tane falan var herhalde burada.
Hı.
Vardır.
Baksana ta buraya kadar.
Ee, şey diyorlardı. Ee, Hamburg taraflarından yazanlar var bana takipçilerimden.
Hı hı.
Diyorlar ki Hamburg tarafından mantıklı değil. Yani aslında düşünürsen değil ama burada Hamburg plakalılar vardı az önce şurada şurada gördüm.
Bir sürü var. Hı hı.
Ve karavanlar var. Lübeck'ten gelmişler. Lübeck plaka, Hamburg plaka. Burada arabalar vardı yani.
Evet.
İngiltere'den var önümüzde. Fransa'dan var bu şekilde.
Hı hı.
Almanya yine L harfi neresi bilmiyorum.
Belçika. Evet.
L B'yi gördüm orada Lübeck ama bu L harfi neresi bilmiyorum. Var mı büyük şehir bildiğin L harfi?
Leipzig olabilir ama emin değilim.
E, Leipzig, Leipzig bilmiyorum.
Ama Polonya, Polonya sınırı.
Ben hmm, o, o kadar büyük şehir mi bilmiyorum. Belki orasıdır. L harfi de var. Onun dışında Hollandalar var burada. Baya baya ha, Hamburg zaten burada. Belçika var bir tane. Hamburg, az önce gördüğüm Hamburg da burada. Öbür tarafta Lübeck, karavanlar falan bu şekilde yoldayız. Aynı zamanda dediğim gibi yani böyle kısa videolar yapıyoruz. Uzun yol videosu da yapıyoruz. Artı bir de Instagram'dan sürekli hem benim hem e, Magdalena paylaşıp duruyor buradan Instagram'dan hikayelerle canlı canlı. Biraz sonra buranın da hikayesini yaparız. Deniz uyandıktan sonra, Deniz baya baya rüya görüyor şu anda. <laughs> e, güzel uyuyor. Uyusun uyansın, sonra onun karnını doyuracağız. Sonra biz yemek yemeye gideceğiz. Sonra geleceğiz, limana gideceğiz. Ne zaman gidelim dedim limana. on altıya gitmeniz gerekiyor dediği zaman buraya.
Hı hı.
Ne zaman gidelim dedim. on dört, on dört otuz dedi.
Biz bir buçuk saat çıkmadan, değil mi?
Hı. Şu anda saat on iki.
Hı hı.
Mesela iki saat, iki buçuk saatimiz var buralarda yemek yemek için, gezmek için.
Evet, bekliyoruz.
O yüzden gezebildiğimiz kadar Ancona'nın içini gezeriz ama öncesinde Deniz uyansın. Ondan sonra Ancona'nın içinde de Instagram'dan hikayeler paylaşmaya devam edeceğiz. Gemiye binene kadar, gemiye bindiğimiz zaman da sürekli hikayelerle gidiyoruz Türkiye'ye doğru.
Hı hı. Evet.
Var mı söylemek istediğim bir şey? Nasıl geçiyor yolculuk?
İyi, iyi, güzel. Burada fazla şeydi. Böyle e, nemli hava var.
Basık bir hava var. Rüzgar yok.
Evet.
Görüyor musun? Ağaçlar dal kıpırdamıyor şu anda.
Hiç kıpırdamıyor.
Az önce çok dalga vardı denizde.
Çok yapış yapış böyle oluyor hava.
Denizde dalga vardı ama rüzgar yoktu.
Hiç yani
Gerçi bak bayraklar burada biraz dalgalanır gibi oluyorlar böyle.
ama orada hiçbir şey yoktu.
<laughs> Evet.
Acayip bir durum. Hı hı.
Ee, işte bu akşam da gemide geçireceğiz. Dün akşam yani söyledik onları, uzun yol videosuna girdi bayağı bir şeyler. Böyle kısa videolarda unutuyorum ama sonrasında gelen yorumlara göre de anlatıyorum, bilgiler veriyorum. O yüzden yorumlar da önemli. Cevap veremiyorum ama yani yorumlara cevap veremiyorum ama göz gezdiriyorum. Ona göre yolculukla ilgili bir şeyi atlamamak için, bir bilgiyi atlamamak için elimizden geldiğince hem yani deniz için çok düzgün bir yolculuk olsun diye uğraşıyoruz. Hem de bir yandan bu bilgileri aktarabilmek için uğraşıyoruz. Emek büyük. Nasip olursa da yarın akşam veya yarından sonra Türkiye'de olacağız. Yarından sonra çarşamba sabahı olabilir.
Evet, bakarız.
Bugün ne günlerden ya?
Ee, pazartesi.
Pazartesi. Evet.
Hı hı.
Pazartesi şimdi on altı otuzda gemiye bineceğiz. Yarın sabah dokuz otuzda Igoumenitsa'ya ineceğiz. Igoumenitsa'ya indikten sonra da orada Yunanistan otobanlarının ücretlerini ödemek için gerekli olan cihazla ilgili videolarım olacak. Uzun yol videosuna da girecek. Orada o konuda detaylı incelemelerimiz olacak, sürprizlerimiz olacak. Var çünkü sürprizlerimiz, şu anda bir şey söylemiyorum ama oraya vardığımız zaman olacak.
Hı hı.
Cihazla ödeyeceğiz ama ne şekilde cihazla ödeyeceğimizi oraya gittiğimiz zaman göreceğiz.
Öyle olacak. Başka da artık yani uzun yol videosuna girer. Başka videoda unuttuğum bir şey varsa da orada söylerim artık diğer videoda. İyi geçiyor dedin değil mi yolculuk?
Evet evet, iyi güzel.
Var mı bir eksik şu ana kadar?
Ya güzel, rahat.
Deniz için nasıl?
Herhalde iyi bir şey.
Bence mükemmel.
Şikayet yok şimdiye kadar.
<laughs> Şikayet yok. Evet. Bir sonraki video muhtemelen artık gemide olur. Akşam gemide yaparız. Bir de Instagram'da hikayelerde falan artık görüşeceğiz. Değil mi? Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir yerde, başka konularla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.